Ve Ali Koç açıkladı. Mourinho temizliğe başladı. İşte Fenerbahçe'nin gidecek yolcuları. İlk olarak Jose Mourinho basın toplantısında Fenerbahçe için yazılan iki dünya yıldızı için konuştu. Mourinho, öncelikle İsmail Kartal'a başarılar dilerim. Bıraktığı takım için teşekkür ediyorum. Geçen sene hakkında yorum yapmam etik olmaz. İsmail Hoca'dan çok farklıyım. Her hocanın farklı bir durumu vardır. Ali Koç ve Branco takımı iyileştirmek istediklerini söylediler. Fenerbahçe taraftarlarının rüyalarını gerçekleştirmek için çok iyi bir takım kuracağız. Geçmiş kulüplerimden oyuncularıma ilgim yok. Roma'dan hiçbir oyuncuyla ilgim yok. Romelu Lukaku ve Paulo Dybala'yı da istemiyorum. Acele etmenin, duygusal davranmanın zamanı değil dedi. Ali Koç ise Jose Mourinho'yla biraz sonra yapacağımız toplantıda duyacaklarıyla içi rahatlayacaktır diyerek transferde olumlu mesajlar verdi ve kadro planlamasının bir kısmını yaz kampı öncesi ve sırasında, diğer kısmını da sonra halledeceğiz dedi. Böylece gidecekler gündeme geldi. Buna göre Fenerbahçe'nin kadrosunda şu anda on dört yabancı oyuncu var. Pedro, Jinho Jo, Payet ve Crespo'nun da takıma dönmesiyle bu sayı on sekize yükselecek. Jose Mourinho'nun gelmesiyle birlikte en az dört transfer yapacak olan Fenerbahçe kadrosundaki on sekiz ismin en az on tanesiyle yollarını ayırmak zorunda. Kimi oyuncu satılacak, kimisi kiralanacak, kimisi de bonservisiyle elden çıkartılacak. Sözleşmesi biten oyuncuların uzatılmasıyla ilgili kararı da Jose Mourinho verecek. Takımdan gönderilecek isimler ise şimdiden belli. Luan Peres, Joao Pedro, Ömer Payet, Miguel Crespo, Ryan Kent ve Miha Zajc var. Bu isimlerin gideceği belli ancak Portekizli Miguel Crespo'nun kalıp kalmayacağına kesinlikle Mourinho karar verecek.